Şimdi alo. Hocam. Birini aldım. Şimdi kardeşim. Oo! Sakin ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de Sanhok'tayım abi. Ee, öncelikle bayağıdır video atmıyorum. Onun için özür dilerim. E, vakit bulamadım. Ders falan çalışıyorum. Son iki üç gündür ama P U B G'ye tam gaz devam ederken dedim bunlara bir video atmak da güzel olur dedim abi. Ee, rank kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. Platin elmasa hedefim yani. Dersim var bir de, ben de o yüzden yani normalde ben kasardım da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşlar öyle sıkıntılarımız oldu. Şimdi şuradan bir silah ne zaman vereceksin artık? Abi takım takip etmiyorum çünkü takım gidiyor bootcamp'e atlıyor. Ben de o kadar alışkın değilim bootcamp'in şeysine. Noobluktan falan değil abi. Ben rank kasacağım. Kill alacağım da bootcamp'e inince ölüyor. Bir kişi oraya girmiş. Bakayım. Ölmezseler eğer gelir buluşuruz adam gibi. Artık o psikolojiye girdim ya. Çok tuhaf. Q B'yi almayacağım. Sevmiyorum. Şunu ver. Hem loot'u da iyi arkadaşlar. Bunun hızlı maçlar, yani maçlar hızlı bitiyor. O yüzden bu e, Sanhok'u seçiyorum ben. Yılan falan çıkıyor da yani yapacak bir şey yok ona. Şurada bir enerjimizi fullleyelim. Arkadaşlar e, ben yokken videoda çekmiyorken öyle diyeyim. Yeni güncellemeler falan geldi. E, D B S'tir şudur budur, zaten onu söyledim. on ikinci sezon geldi. Ben şunu niye yenilemedim? Heh. E, ondan sonra arkadaşlar Hardcore mod geldi. Onun da videosunu çekeceğim. Bir gireyim dedim de orada arkadaşlar bot falan yokmuş, onu öğrendim. Ee, internet bitti. Oyundan atmış. Arkadaşlar ben hemen lootumu yapıyorum. Ee, bir keskin nişancı arıyorum da çıkmayacak gibi. Arkadaşlarımın yanına gideceğim ben. Şimdi şöyle.
Şu çöpleri atalım. Şöyle. Birader. Adam var. Sanki ses oldu. Abi bir koronavirüsü çıktı, haberiniz vardı zaten. Ülkeye falan da yayıldı bayağı. Ellerinizi yıkayın abi. Yani ciddiye alın. Yani bence açıklamıyorlar ama yani şu an iki yüz üç yüz doksan sekiz mi ne olmuş? Bayağı yoğun yükselmiş. Söylemeye de olabilirler. Söylemiyor. Çünkü hak riskli falan. Bootcamp dört numaranın yanına gidelim hocam. Ee, yani söylemedikleri için de biraz şeyim ben. Yani ona göre abi. Ellerinizi bol bol yıkayın. Dışarı çıkmayın. P U B G oynayın. Rank kasın abi. Ders çalışın. Benim de bu sene L G S'm var. Sabahları kalkıyorum. Hayvan gibi çalışıyorum. Yapacak bir şey yok baba yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Öyle abi yani. Akşamları ben de açıyorum şu an. İkindiye yani çekiyorum bir de. Abicim gelsene. Kit var, kit lazım olur. Bunlar konuşuyor mu acaba? Mikrofon açalım mı? Beyler selamünaleyküm. Duymadım olur. Selamünaleyküm. Mikrofon var mı? Tamamdır. Varmış arkadaşlar. La dört numara gel, dört numara. Ağzına tüküreyim, bu da şimdi sövecek ha. Heh. Oh, ikisi de öldü. Oh. Oldu mu ya? Neyse. Ben bu hıyarla devam ederim oyuna. Of, çok güzel be. Çok güzel döndün ya kardeşim. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Dört kişiler tamam. Bootcamp'teler. Babacım ya sıkıntı. Aha gördüm. Hocam buradayız. Hocam. Birini aldım. Ama kaldıracak. Hayır hayır. Arkadaşını kaldırıyor. Ama iyi kaldık ha açıkta. Hadi. Ulan nereden vuruyor? Sakin sakin. Biz de bok yoluna gideceğiz ya. Enayi görsem. Oğlum bura boklu ya, vallahi gidek mi? Dört numara. Kardeşim koşuyorum ben sana.
Abi buradan gidelim biz, tamam mı ya? Bura sıkıntılı. Dediğim gibi burada elmas, platin falan dolaşıyor ya. Abi bizim kar. Kar nerede bizim kar? Heh. Ben dedim kolay alsam ama değilmiş birader be. Dört numaracık gel. Demedim ya adamları. Nerede bir atsana dört numara. Ha gördüm, tamam. Oo! Sakin ya. Anam anam anam. Hocam siz ne yaptınız? Bakayım. üç. üç numara, üç numara. Büşra Bebe Yiğit. Doğru mu okudum? Yapacağınız ya. Evet arkadaşlar, ee, daha demin fena yakaladılar bizi. İki kişilik zaten avantaj düşüklüğü bizdeydi. Ne yapalım yani biz, suçumuz ne? Neyse bu el sihir oynayacağım biraz daha. Lütfen o kadar dalmayacağız. Geçen el gibi. Ben bir tane motor görmüştüm yolun hemen orada abi. Oraya gidelim, tamam mı? Beni duyuyor musun? E-sporcu kardeşimiz. Çöp. Adam sandım ya motoru. Ne psikolojidir birader. Bence bizi, beni duyuyorsunuz. Beni duyuyorsanız zıplar mısın? Tamam, güzel. Anlaşırız o zaman. Sessiz ama güzel yani. <laughs> Takım arkadaşımı buldum. Hoş ediyorum. Şimdi ne yapalım biz şuradan devam edelim. Şu taraf.
Oo. Neydi lan öyle? Duralım bence ya. Dursak mı ya da? Adam niye yok ki hiç burada? Aha kar. Güzel. Gönder. dört x. dört x. Hiçbir yerde. İyi oldu. Lali. Abi fight yapmak istiyorum. Airdrop fight olabilir. Hala loot peşinde bizimki ya. Yılan malan olmasın mı? Evet, airdrop'umuz. Gel artık yani. Maçın başından beri seviye iki kask gerek. Bootcamp'e geldik. Kötü anılarımız var bootcamp'te ya. Oo fişek. Hem de bootcamp'in üzerinde. Düşman nerede? Vardır ya. Zaten fişek attılar orada. Oo güzel açıkta. Abi merdiven boşuna düşmezsin ama ya.
Şansa bak ya. Adam hayatındaki bütün şansını kullandı ha. Safe diyorsun değil mi? Aynen bak. İşini biliyorsun sen. Bak ben görmedim safe'i. O herifler de gelecek buradan. Kaç kişiler bilmiyorum da. Bir ses yapalım mı? Aha. Yaptık bile. Ya bizi de alsaydın ya. Canım gitmedi lan. Yere düştüm aslında. Hocam gidebiliriz. S F'e girelim de duracak vaktimiz yok. <sighs> Sağlık eşyalarım az ya, neyse. Ayak sesi almış. Çinli kardeşimiz. Arkadaşların nerede senin? Allah Allah. Tek başına mısın? Kayanın arkasına girdi ya. Kesin kardeşi var bunun ha. Aa! Hayır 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 hayır. Tamam, kardeşi var bunun. Öğrendik. Ya Büşra'cığım buraya bir el atsana ya. Bomba yok ki, ağzını tüküreyim. Nerede bunun kardeşi? Hocam beni sıkıştırdılar burada. İki kişi bunlar. Aha gördüm. Ama buraya geleceksiniz oğlum siz. Alan gelecek. Bak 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 şimdi. İyi izle abicim. Hadi ulan. Ulan deli bunlar. Alanda kalıyor. Hah gelin lan.
Anam Büşra düşmüş. Büşra düşmüş. Büşra'mı düşürdüler. Arkadan backstep yemeyelim. Abi öyle ben almak istiyorum ya. Büşra sis bombası atıyorum. Korkma. Adamlar nerelerde? Tam cover aldığına göre orada. Canını fulle. Enerjini de fulle. Bizim Çinliler gelebilir sağ taraftan. Çok kritik. Son yedi kişi babacım. iki kişi Çinli var veyahut da üç. Onu tam emin olamadım. Böyle senin karşı çatıştıkların var. Bu Çinliler alana mı ölecek? Birisi öldü ha. Birisi alan öldü Çinlilerin. Benim aşağı korkusu var ya. Oo ama her yeri görüyor ha. Çok açıkta değil miyiz? Adam sandım. Kayayı cover. Ne kadar sağlam. Nereden çıktın sen oraya ya?
Öldü hepsi lan.
Beni de daha darlıyorlar. Vay be! Çok güzel backstep yedim.
Anacığım. Çocuk odasına hadi. Bay bay.
Neyse arkadaşlar, güzel videoydu.
Çocuk odasına hadi bay bay.
Senin çocuk odana video çekiyorum. Her yeri kestirecek bana ya. Zaten bilmiyor Satur'u editi. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.